Ay pardon, Hüsnü Güven'in ofisi ne tarafta acaba? Bak abla, buradan yukarı çık, koridorun sonunda göreceğiz. Sağ olasın. <Gülüyor> <gülüyor> ee, affedersiniz, rahatsız ediyorum galiba. Şey, benim ufak bir avukatlık işim vardı. E, tabii hanımefendi, tabii. Buyurun, asıl siz kusura bakmayın. Oturun. Evet. Sizi dinliyorum. Ee, ben Gülizar Sepetçi. Mehmet Rıfat Bey'in kızıyım. Mine Sepetçi. Hayır, Gülizar Sepetçi. Dedim ya demin. Ee, babamın bilinmeyen ee, ...kısayım diyebiliriz. Eğer sepetçi ailesi aleyhine dava açacaksanız... ...sizden beş kuruş talep etmem vesselam. Aa, niye? Çok mu gıcıksınız onlara? Bu kapıdan kimse giremiyor onların korkusundan. Aa. Çok kuyumu kazdılar, çok. Aa, tam yerine gelmişim ya. Aa, şey, ben <laughs> durumu şöyle özetleyeyim o zaman. ...benim babam vefat etti. Duydum. Allah rahmet eylesin. Sağ olun. Ben e, onun kızıyım. Hatta... ...şöyle, nüfus cüzdanım da burada. Şöyle bakın. Buyurun. Ben haklarım nelerdir öğrenmek istiyorum. Sepetçi ailesi, memleketin süt ürünleri piyasasını parsellemiş bir ailedir. Sizin peder... Ta dededen yoğurtçudur, peynircidir. Hayri Hanım da bütün işleri çekip çevirir. Doğrusu kıymetli formüller bilir. İhracat bile yaparlar. Ayrıca birçok iştirakleri ve gayrimenkulleri de var tabii. Kısacası çok variyetli bir ailedir. Babanızın toplam mal varlığı e, en kötü ihtimalle 100-150 milyon gibi düşünürsek dörtte birini alırsınız. Bu da asgari 25 milyon eder. Belki de bunun iki katı bilemem. Ama önce veraset ilamı çıkacak. Sonra çekeriz protestoyu, verirler sizin payınızı. Vermezlerse satış isteriz. Aha. Ş Şaka ediyorsunuz herhalde. Ay <laughs> yani bakın böyleyse ben bir su falan mı içsem ya? Ee, böyleyse? Amca bu davayı alalım. Senin ücretin beş milyon. Bunun bu paranın sana beş milyon vereceğim. Tamam mı? Anlaştık mı? Bir dakika şimdi e, ben sana şöyle size böyle bir yüz lira vereyim. Ee, şey, kusura bakmayın fazla yok evimden. Ama nasıl hep beraber zengin olacağız değil mi? <laughs> Canım ben de o kadar da yok. Baksana cüzdan bomboş. <laughs> Hadi hayırlısı. Hayırlısı. Suzan abla, ha. bak yaka getirdim sana. Sırtına koyarsın. Ay sağ ol ablacığım. Ya sırtım değil de kolum çok acıyor ya. Çıktı zar. Bakayım mı ablacığım? Bakayım Yok, yok. Çıkık gibi gözükmüyor ama... Vicdansızlar. Nasıl kıymışlar sana. Yok, e, kırık çıkık yok abla ama bu morluklar geçene kadar sızlar bu kol. İyi değil mi? Bak ablacığım ben sana ne diyeceğim? Benim Gülizar'la konuşmam lazım. Bana iki dakika telefonu versene. Ben. Ha? Direkt canımı isteseydin daha iyiydi be abla. Veremem. Şerif abla duyarsa beni lime lime eder, köpeklerini yedirir. Nereden duyacak oğlum? Kendi kendimi mi ihbar edeceğim ben? Yok. İki dakika. İki dakika biri ver. Yok yok veremem abla. O her şeyi duyar bilir. Duymaz lan, duymaz. A aç, aç, aç Suzan ablanı ver. iki dakika çık şu telefonu. İki dakika. Tamam. Ama sadece iki dakika. Ha. tamam. Açtın mı şeyini? ablam. Ay bünyem biraz sonra stop edecek. Sakin ol, sakin ol ya. Para alt tarafı. Ay albümleri yaparım sıra, sıra. Alo. Alo Gülizar, Gülizar bebeğim. Suzi, Suzi çok merak ettim. İyi misin? Fırtaq kurtardı mı seni yoksa? İyiyim, iyiyim canım. Ben iyiyim. Beni dinle. Beni dinle. Sakın buralara gelmeye kalkma, tamam mı? Orada kal. Şerif manya seni orada bulamaz. Duyuyor musun beni ha? Duyuyor musun? Duymuyorum. Buralar bana göre değil Süzi. Ya neler geldi başıma neler sen yoksun? Yanına. Zaten sana çok ihtiyacım var. Çok ihtiyacım var benim. Sen, ben seni, ben seni gelip alacağım. Beraber kaçacağız, tuz olacağız, Ka kaçacağız beraber. Kız dur ağlama. Ne dedin yarısını bile anlamadım. Korkma bu kadar. Korkmuyorum Suzi ne korkacağım ya. Benim, benim babam öldü. Ben dün geceden beri hayatımda hiç ağlamadığım kadar ağlıyorum. Zırzır zır oldum Suzi. Tamam, tamam dur. Dur bir sakin ol lütfen. Tamam, ya, başın sağ olsun yani. Demek ki vadesi bu kadarmış adamın yani. Bana bak, orada güvendesin, duyuyorsun beni değil mi? Sakın buralara gelme. Gelmeye kalkarsan vallahi keserim kendimi, cenazeme de gelmiş olursun ha. Ağzından yer alsın saçma sapan, konuşma. Bırakamam ben seni oralarda. Sana diyorum, sakın diyorum buraya gelme. Gelme buraya. Orada sen güvendesin. Tamam mı? Sağlam duracaksın. Ha, ne olursa olsun, başına ne gelirse gelsin orada sağlam duracaksın. Bak, bak, bak kız. Tövbe yarabbim trilyoner oldun ya. Aa, adam da bak demek ki Allah'ın hikmeti işte yani şey bir adammış. Baba gibi bir babaymış. Seni pavyonun kapısından çekti, çıkardı. Üstüne öldü bir de leş gibi para bıraktı. Tövbe yarabbim. benim de böyle abuk sabuk konuşturma Allah aşkına Gülizar. Anlatmayın bana, kendiniz çözün. Abla, Şeref abla geliyor, telefonu ver. Belli tabansız Hilmi. Lafım ağzımda kaldı, Allah yarabbim. Ne kız duruyorsun böyle boş boş? Ha? Temizlendin buralar. Bal yalı olacak buralar ha. Nefesim kesildi de Böyle duru vermişmişti işte. Bal döker yalatırım tabii. Şimdi nana? temizlerim tabii sultanım dedim. Ne? Ee, başlarım parasına buluna. Kaldım buralarda kimsesiz. Suzem orada kim bilir ne halde. Fettah'ım kim bilir ne halde. Yalan söylüyorlar bana. Kesecek hepsini Şerif. Nerede bu yüz çobanın dediği klinik be?